Aykut yanına nokta atsam kodu atar mısın?
Ben vardım, yanımda birisi daha vardı.
Oyuna gireceğiz
Oyundalar.
Hüseyin miydi?
Efendim?
Kodu salsana yazdım. Yer varsa gireceğiz.
Beyler, kodu salsanıza. Kodu salsanıza.
Arkadaşlar oyundayız.
Bir dakika, oyundayız.
Ya, şu an.
Ne diyorsun?
Kod şeyde var.
Oyundayız. Kodu niye veriyorsun ki? Hoca nerede?
Aga zaten giremeyiz oyuna, siz oyundasanız zaten.
Yani.
Şu anda elektrik koridorundayım.
Nereden geçtin?
Adminde senin yanındaydım. Sen beni adminden bırakıp gittin.
Evet.
Ben de peşine geldim.
Tamam, Icardi senden adminde olduğunu söylüyorsun.
Kanka kili ben buldum.
Doğru söylüyor. Ben aşk.
Sen
Ya.
Ziya ile Emre böyle devam ederseniz yetkileri bildiririm.
Ya,
Haberiniz olsun.
Ya bir de
Arkadaşlar bana bir dakika verin, ben artık açma zamanım geldi, açıyorum.
Ya İsmail tamam da birader
Ziya Emre, sen
Bir dakika.
bu Aykut'un sesi ne böyle amına koyayım. <laughs> Tamam banlama oğlum, burası artı 18.
Sen de gülüyor musun, sıçıyor musun belli değil.
Bak ikinizin de ID'sini aldım. Yetkiliyim, yetkili odaya bildiririm. Hakkınızı işlem başlatırım.
Abi bildirir misiniz?
Trollüyorsunuz şu anda. Tamam.
Oğlum.
Bak yine aynısını yapıyor. Geri zekalı.
Yeter ya.
Bunların işi gücü yok galiba. İşsizler.
Birader biz yani biz stajyeriz, ne anlatıyorsunuz siz ya?
Kim bunlar ya?
Neyin stajyerisin sen?
Emir kim kimi?
Stajyer mi bunlar bir de ya?
Evet.
Ağzımı bozmak istemiyorum biliyor musun?
Ha, neyse ben kim Aqua'ya verdim de 2 dakika.
Ne alaka amına?
Ya bizi ne raporluyorsunuz? Güldük.
Ben ne alaka?
Abi
Arada kayna kanka, dur bir dakika.
Kanka öyle bir şey mi var?
Banlanma sebebi ne?
Aşko bak ben ne diyordu ben son. Ben security izliyordum. Icardi ve hoca doğruyu söylüyor. İlk önce Icardi çıkıyor.
Ay öyle mi?
Admin'den sonra hoca çıkıyor.
Adam daha infoyu dinlemeden veriyor. Böyle iş mi var amına koyayım?
Aşko.
Verdiniz?
Aşko sen misin imposter?
Evet benim
Ya siktir git ama.
Oo.
Hüseyin pide var mı?
Gerizekalı.
Olmaz olur mu? Hayvan.
Oğlum, yazık sana ya.
Yes.
Pide var mı?
Kanka beyin
Olmaz olur mu hayvan?
<laughs>
Hayvan.
Bu komik gerizekalı.
Ama komik gerçekten.
Hüseyin.
Ay bunlar ne insanlar ya? Siz de
Şikayet ettiniz mi? Şikayet ettiniz mi bunları? Benim kaydım falan var mı?
Sen, sen bunlara insan mı diyorsun?
Ettim ettim ettim. Bir dakika.
Hüseyin.
Ben de açacağım ya şimdi.
Oda kaçtı bu? Şu oda kaçtı bu? Söylesenize.
6 6 6 burası.
6.
Hüseyin diye gay mi olur lan? Git ismini değiştir.
6.
Harbi Hüseyin diye gay mi olur amına?
Tamam ID'ni kopyaladım. İsmini değiştir Zeki arkadaşım. Çok zekisin büyük ihtimalle. Bu zekala.
Aykut sus lan.
Tamam kanka.
Allah çarpsın var ya. Pide mi var ne var bilmiyorum ama beyin yok ondan eminim.
Yarrağımı yemir.
Anneni yesem olmaz mı kanka?
Yok olmaz, yazamayacağım.
Ben Hüseyin'i yesem olur mu?
Tamam,
Ya Ziya bir şey söyleyeyim mi?
Hüseyin.
Bak bir şey söylüyorum. İyi ki bu dünyaya eşcinsel olarak gelmişim.
Tamam Hüseyin. Tamam Hüseyin.
Çünkü hayatta ne kazandıysam kendi kimliğimi
Selamünaleyküm.
Hüseyin.
böyle olduğu için kazandım.
Aleykümselam. Abi Hüseyin bize götünü siktirmeye çalışıyor 2 saattir.
Kim geldi?
Bizi taciz ediyor.
Yok yok.
Hüseyin aşko.
Yetkili gelmedim hala ya.
Ne oldu kanka? Olay ne?
Aşko.
Ay yetkili değil ki bu.
Hüseyin pide var mı?
Bu yetkili değil ki.
Yetkili değiliz de ayarlarız, sorun ne?
Abi Hüseyin
Kanka şu Emre ile Ziya bir dakika.
Abi Hüseyin
Bir dakika. Şu Emre ile Ziya
Evet aga.
Hüseyin ismini Can yaptı.
susturur musun?
Bu Can var ya
Susturur musun?
Bir dakika
bak Can 001
Şunları.
arkadaşlar, bir dakika, bir dakika.
bana götünü siktirmeye çalışıyor 2 saattir.
Ziya bir dakika diyorum.
Heh.
Ziya bir susar mısın?
Kanka muhabbet ne şiman? Bir kişi
Şu an
Abi
anlatsın.
Emre ile Ziya'yı
Bir kişi
Geldi.
susturur musun?
anlatsın.
Hüseyin bizi taciz ediyor.
Tamam geldi.
Arkadaşlar bir
Kömür hoş geldin
Bizi taciz
kişi
Kokonat.
ediyor.
anlatsın bak, bir kişi.
Abi ben anlatıyorum bak. Biz odaya girdik. Kod istedik. Sonra bu Hüseyin falan bir
Hı.
Olayı ben anlatayım aslında Emre.
Abi ben anlatayım mı?
Sen
Bak odaya girdik.
Anlatayım mı?
olayı ben de biliyorum. Aykut ben anlatayım müsaaden varsa.
Arkadaşlar bak hepiniz beraber konuşuyorsunuz, olmuyor.
Susun müsaade var.
Bir kişi anlatsın, ondan sonra söz hakkı isteyin.
Biz odaya girdik.
Tamam ben anlatayım basitçe.
Oyuna gireceğiz. Abi ben anlatıyorum zaten. Odaya girdik.
Emre anlatsın.
Hüseyin nerede yaşıyorsun?
Kod istiyor.
Anlat Emre.
Allah biz güzel güzel oynuyorduk.
Bak anlat.
Emre ile Ziya geldi.
Abi ben anlatıyorum. Sussana be.
Oyunumuzun içinden geçti. Bir de üstüne yetmedi. Bir sürü küfür edip garip garip öksürük kusmuk sesleri çıkartarak oyunumuzu sabote ettiler.
Bak ya küfür mü ettim? Bak arkadaşlar.
Biz de odayı dağıttık.
Bak benim akciğer kanserim.
Güzel troll yapıyor. Hala troll yapıyor.
Bunlar gerçekten normal insanlar değil.
Ya bunlara kim
Ağır be.
Ya insan değil normali falan bırakır mısın?
Zannediyorlar kendilerini.
İnsan değil.
Oğlum yani desteklemiyorsunuz niye geliyorsunuz anlamıyorum.
Oğlum adam stajyer amına koyayım bir de ne alaka lan?
Harbiden bunlar
Ben ilgileniyorum, sorun yok. Söylemeye devam edin, ben Emre ile Ziya'yı aldım.
Kanka
Emre ile Ziya değil mi sadece ikisi?
Emre, Ziya,
Evet evet.
Evet evet.
Muhammed de vardı. Muhammed de sonradan
Lan
Muhammed
geldi.
ben ilk ben sese girdim sonra bunlar atladı benim arkamdan.
bunlarla birlikte geldi.
Ben tanımıyorum bunları.
Onur kanka kolay gelsin sana o zaman.
Al işte ya.
Teşekkürler.
Oğlum ben ne alaka?
Hadi görüşürüz.
Ben girdim Aykut'a yazdım hatta kod istedim. Tamam.
Çok güzel oldu.
Sağ ol.
Ben niye gidiyorum?
Abi
Alo.
Lan nere bura?
bu arada ben bak bir dakika ben anlatabilir miyim ya?
Tabii ki de anlatabilirsin.
Al işte ya.
Bak bak odaya girdim şöyle bir ses böyle bir ses yaptım diye ben akciğer kanseriyim.
Hı hı.
Ya öksürüp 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 duruyorum.
Geçmiş olsun.
Öksürdüm diye beni şey troll dediler.
Anladım. Anladım.
Kusuyorsun diyorlar bana, öksürüyorsun diyorlar. O yüzden attılar beni.
Hı hı.
Yani sırf öksürdüm diye mi ban yiyeceğim?
Yok, sadece öksürdün diye değil. Arka arkaya bir sürü odadan sizin hakkınızda şikayet geldiği için artı olarak bunu anlatırken ikisiniz de dalga geçer gibi güldüğünüz için bu olay şu an buradasınız.
Bir şey diyebilir miyim? Ben bir şey diyebilir miyim? Beni niye çektiniz?
Ahmet sen dinleyeceğim bir saniye.
Tamam.
Alo.
Ses size geliyor mu Onur'un? Onur'un sesi bana çok kesintili geliyor.
Bana da bu arada. Şu an kötü hala.
Evet, Onur sesin gelmiyor.
Şu an geliyor mu Emre?
Şu an geliyor.
Ziya'ya da yapayım aynısını. Ziya sesim geliyor mu?
Efendim?
Sesim şu an düzgün geliyor mu?
Bir saniye. Bir daha konuşur musun? Bir daha konuşur musun?
Şu an geliyor mu sesim?
Böyle biraz cızırtılı geliyor ya. Sende de öyle mi Emre?
Yok, bende değil. Senin kulaklığında bir sorun var galiba.
Dur bir çık gir yap.
Nerede bu?
Sese.
Ha, alo.
Alo.
Konuşur musun bir daha?
Geliyor mu şu an? Nasıl geliyor?
Şu anda iyi, şu anda iyi.
Tamam. Okuyorum. Boş odaya girdim, dolmasını bekliyordum. Emre, Muhammed, Ziya geldiler. Daha sonra selam verdiler. Başka bir odadan arkadaş geldi. Sanırım odayı trollemişler. Biz yetkiliyiz diyerek. Gelen arkadaş sesli uyarıp gitti. Daha sonra kız olduğum için ukala ukala konuştular. 2018'den beri DC kullanıyorlar. Kara deliktir tarzında hakaretler ettiler. Biri ben kendi orijinal hesabımdan yazacağım bak dedi. Son attığım Yiğit'le aralarından biridir diye düşünüyorum. Evet, bu üçünüz hakkında gelen şikayet. Buna mantıklı bir açıklamanız var mı?
Şey, baştan okur musun ya?
Baştan okuyamam.
Neydi tam olarak? Ya biz birisine 2018 falan bir şeyler dediniz ama.
Aha, taciz etmişsiniz.
Taciz suç muydu? <laughs> Bir şey diyeceğim Onur Reis. Taciz suç muydu?
Evet, suç.
Seni de taciz etsem şimdi suç mu?
Ya olur. Bir de sana bir şey sormak istiyorum.
Oho.